Hepimizi bir araya getiren Hayat dizisinin yeni bölüm analizine hoş geldiniz. Ne yazık ki dizi, duygusal bir finalle ekranlara veda etti. Gözler doldu, içler burkuldu. Ama bazı sahneler vardı ki yüreğimizi sıcacık sarıp sarmaladı. Bu beklenmedik final hepimizi derinden etkiledi. Yine de içinde barındırdığı güzel detaylar sayesinde buruk da olsa bir tebessüm bıraktı yüzümüzde. Yasemin ile Münevver Hanım'ın birbirini anlayıp sarılması, affetmenin ve aile olmanın ne denli güçlü bir bağ olduğunu bizlere bir kez daha hatırlattı. Ve elbette final sahnesindeki Burak ile Yasemin'in düğünü, tüm ailenin bir araya gelişi, geçmiş kırgınlıkların geride bırakılması, izleyicilere gerçek bir mutluluk anı yaşattı. Ancak şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Eğer senaryoda bazı stratejik değişiklikler yapılmasaydı, Hayat çok rahat birkaç sezon daha devam edebilirdi. Çünkü dizi gerekli izleyici kitlesine çoktan ulaşmıştı. Fakat senaryonun ritmini kaybetmesi ve bazı kurgusal boşluklar bu erken vedanın kapısını araladı. Bu da izleyici olarak bizleri fazlasıyla üzdü. Analizimizin sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Sizin görüşleriniz benim için çok kıymetli. Bir sonraki bölüm analizinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İstersen bu metni vid.